Ben şakayla tablette çekilirim.
Aşkım. Ne yapıyorsun? Yumurta mı soyuyorsun? Şimal.
Konuş, konuşmayacağım sana.
Şimal.
Ya çünkü canımın keyfi öyle istiyor.
Benimle konuşmayacaksın. Küstün mü?
Çünkü öyle istiyorum.
Neden?
Ben keyfim ve kahyası buna karar verdik.
Niye küstün anneye?
Ben yapacaktım onu.
He? Gerçekten küstün mü benimle?
Evet.
Neden?
Ben, ben yapacağım.
Prensesim bana küsmüş. Kabuk, kabuğu ağzına alma.
Keşke. Şaka. Tavuk değil de. Evet.
Sen ne güzel yumurta soyuyorsun ya.
Şaka. Keşke.
Küsmedin mi? Şunu şöyle önüne çek iyice. Aşkım benim yumurta soyuyor bize.
Ay anne.
Ne oldu?
Sarısı çıktı.
Sarısı mı çıktı?
Hı hı.
Tamam, koy onu. Ver bana ben. Bir şey olmaz. Buralarını soy. Bu taraflarını soy. Şuralarını soy aşkım. Bak çık.
Ay. Ay.
Prensesim bize yumurta soyuyor. Yavaş. Heh, aferin benim kızıma.
Anne.
Bakayım, bakayım oldu mu? Göster bana bebeğim.
Allah.
Tamam oldu.